Kur'an-ı Kerim yeterli diyorum. Size Kur'an'ın hükmü gereği Allah ve elçisine uyar, uyarak sadece Kur'an-ı Kerim'le uyarıyorum. Allah Teala Kur'an yeterlidir. Her örneği detaylandırarak Kur'an'da ben bildirdim, ben açıkladım diyor. Elçime düşen benim açıkladığım ayetleri ekleme ve çıkartma yapmadan aynen insanlara beyan etmektir diyor. Elçi değil, hükmü sadece ben koyarım diyor. Şayet elçi nefsinden böyle bir şeye cesaret etseydi onu da şah damarından keserdik. Yani görevine de son verirdik diyor. Bunca ayete rağmen hala Allah'a din öğretmeye devam mı edeceksiniz? O zaman şu ayeti size hatırlatıp belki öğüt almanızı temenni etmekten başka hiçbir şey söyleyemiyorum. Bakara yüz yetmişinci ayette müşriklere Allah'ın indirdikleri Kur'an'a uyun denilse onlar hayır, biz atalarımız üzerinde bulduğumuz şeye, geleneğe uyarız derler. Peki ya atalarının aklı bir şeye ermez ve doğru yolu bulmamış idiyseler? Size Kur'an'a uyun diyorum. Siz ise belki münafık, belki müşrik, imani durumu ve niyetini bilmediğimiz, alim zannettiğimiz, atalarınızdan gelen, aç parantez, peygamber sözü zannettiğiniz iftiralarla din yaşamaya çalışıyorsunuz. Allah böyle yapanları müşrik olarak tanımlıyor. Ayetlerden de mi ders almıyorsunuz? Görüşmek dileğiyle.